Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Karadeniz'in incisi yeşille mavinin buluştuğu Rize'de devam ediyor. Şimdi de otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren S M R Boyasız Onarım'dayız ve yanımızda da markamızın kurucusu Sayın Sümer Doğukan Aslan ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi boyasız onarım dedik. Firmamızı kurduk. Yaptığımız hizmetler var, çalışmalar var ve aynı zamanda çok da başarılı çalışmalar, hizmetler bunlar. Onları birazdan anlatacağız ama öncelikle firmamızı biraz tanıyalım. Nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Zaten eskiden beri bu işlerin içinde olmuştuk.
Hı hı.
Ee, sektördeki de bu açığı gördük. Ee, İstanbul'a gittim kursa.
Hı hı.
Eğitimini aldık.
Çok güzel.
Ee, böyle geldik, dükkanımızı açtık. Rize'ye hizmet veriyoruz.
Ya asıl önemli olan burada zaten hizmet ve hizmet kalitesi. Doğal olarak sektörde zaten bilgi sahibisiniz ve bu anlamda kendi markanızı da bu şekilde kurulmuş oldunuz.
Öyle oldu.
Öyle değil mi? Peki onun haricinde şimdi e, boyasız onarım diyoruz ama özellikle bilmeyenler için sevgili izleyenler bilgi sahibi olmak isteyeceklerdir. E, boyasız onarım nedir? Biraz açabilir miyiz lütfen?
Boyasız onarım, e, arabalarda oluşan boyası bozulmadan e, onarılabilecek hasarları düzeltebilmek.
Hı hı. Hı hı.
E, yöremizde arabaya biraz fazla değer verdiği için bu yöntemi çokça seçiyor,
Hı hı. Tercih ediyor.
tercih ediyor.
Peki şimdi yapılan uygulamamız var, P P F. Bununla ilgili e, özellikle araçlarda e, önemi nedir? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz sevgili izleyicilerimize?
Ee, öyle hasar oluyor ki e, P P F olmasa direkt mecbur boyatmak durumunda kalıyor insanlar.
Hı hı.
P P F olduğunda, P P F söküldüğünde boyası zarar görmediği için boyasız onarıma daha uygun bir e, şekilde olmuş oluyor. Kurtarabiliyoruz hasarı.
Ve bu anlamda da dediğimiz gibi kesinlikle e, aynı zamanda hem aracı koruyor hem de cebimizi koruyor.
Değer kaybı çok çok daha az oluyor. Evet.
E, bu uygulama, bu uygulamadan faydalanmak isteyenler de e, gelebileceği adres neresi?
S M R boyasız onarım.
Herkesi bekliyoruz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.